Karn aynı bir fener gibi sönmeden önce düşünceleriyle herkesi aydınlatır ve ardından ışık olarak geri döner.
Şalya dayı, bu sensin.
Sana söylemiştim Arjun. Bu savaşta senden olanlar sana karşı olacaklar.
Evet biliyorum. Angaraç kralının yerini alamam. Ama bu savaşta cesaretimi kanıtlayacağım. Sana söz veriyorum. Evet, söz veriyorum. Bir arabacı olarak yapamadığım şeyi bir savaşçı olarak yapacağım. Bu da benim sana sözüm olsun. Yemin ederim. Yemin ederim ki bugün hiçbir zaman unutulmayacak. Ne kardeş ne akraba ne de yeğenlerimin hiçbiri. Bugün kimse bana engel olamayacak. Bugün büyük bir savaşçının ölmesine vesile olduğum için tövbe edeceğim. Bugün bütün günahlarım için tövbe edeceğim.
Eğer bu doğruysa bugün yan yana savaşacağız. Gel. Benimle birlikte savaş. Arkadaşımın intikamını birlikte alalım. Çok yaşa komutan Şalya.
Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa. Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa. Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa.
Bugün sen kılıç olacaksın. Ben de kalkan. Arkadaşım Karn için.
Ve benim kefaretim için.
Saldırın!
Saldırın!
Bu Angaraç Karn için.
Bu arkadaşım Karn için.
Evet Arjun. Madra kralının karşısına çıkabilecek misin acaba?
Beni Madra Kralı ve Duryodhan'ın yanına götür Vasudev.
İleri! Saldırın!
İkiniz de aptalsınız. İnsan dövüşmeden önce düşmanını iyice tartar aptallar. Aa! Öfkeden gözü dönmüş bir şalyayla savaşırsan işte sonun böyle olur.
Sadece ortaklıklarını değil, aynı zamanda onları da bitireceğim.
Düşük rütbeli askerleri yenerek büyük bir savaşçı olamazsın Şaliye dayı. Eğer cesaretin varsa benimle savaşırsın.
Bir dayının görevi yeğeninin isteğini yerine getirmektir. Bu bir dayının görevidir. Sen nasıl istiyorsan Arjun.
Madra Kralı!
Ne o, yeminini unuttun mu yoksa? Sen 99 kardeşimi öldürdükten sonra beni öldürmeye yemin etmiştin.
Fener sönmeden önce daha da çok parlarmış. Seni buraya sonun getirdi Duryodhan. Sakın Duryodhan.
Sen haklısın. Gel. Ettiğin yemini yerine getir. Benim kafamı yar. Beni yere ser hadi. Evet beyim. Hadi öldür beni. Yap. Yeminini yerine getir. O günü hatırla. O bendim. Yani sizi krallıktan dilenciliğe düşüren bendim. Sadece o da değil, ayrıca hepinizi 12 yıllık sürgüne gönderen de bendim. Benim yüzümden çektiğiniz acıları hatırla. Drupadi'nin yaşadığı rezilliği hatırla. Onu yapan bendim. Ve Abhimanyu'yu acımasızca öldüren de o da bendim. Öldür beni. İntikamını al, öldür beni.
Ne de olsa bütün kardeşlerim ve arkadaşlarım bu dünyadan göçtüler. Ben artık yaşamak istemiyorum. Öldür beni. Hadi. Hadi Bhim. Daha ne bekliyorsun? Öldür beni.
Duryodhan! Duryo!
<laughs> Sanırım beni duymadın Bhim. Ben sana 99 kardeşim ve arkadaşımın ölümünden sonra yaşamak istemiyorum dedim. Ama şimdi yaşamaktan çok intikam almak istiyorum. İntikam, anlıyor musun beni? Ve intikamımı alacağım Bhim. Hadi Bhim. Bana bütün gücünle vur. Baksana. Baksana. Ailene yaşattığım onca zulmün bedelini bana böyle mi ödeteceksin yoksa? Böyle mi yapacaksın? Sen sözünü böyle mi tutuyorsun? Saldır!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.